Konuşayım mı? Seyretmesi düzenli yapılmaktadır, yapılmalıdır. Düzenli yapılmayan ağaçlarda meyve kalite düşüklüğü olur. Meyve büyümez. Küçük kalır. O zaman da albeni olmaz. İhracata olmaz. Ağacımız üçüncü hasadıdır. Üçüncü yıl hasadıdır. Göründüğü gibi çok büyük görükür ama bakımdan ileri gelmektedir. Budama şekli çok önemlidir. Ağacımız vazo şekli budama şeklidir. Vazo şeklindedir budama şekli. Çam modeli değildir. Ağacımızın ikinci meyvesi toplanmaktadır. Birincisi toplandı, ikinci seferi geziliyor.